Ay, ay İmran beni öldüreceksin ya. Ay arkadaşlar BİM'e geldik vallahi. Üniversite alışverişi yapmak için böyle ben sürekli BİM'e geliyorum.
Şuna bakın tek seksen. Arkadaşlar tek seksen liraymış.
Göster havluyu. Ay kızlar hemen kasabadakiler hemen.
Pembe sarı.
Koşup koşup geliyorsunuz yani tabii ya Rabbim. Ben arkayı bulanıklaştırıyorum çünkü şöyle markalar gözüküyor.
Bakın terlikleri de kırk milyon arkadaşlar, kopun.
Telif yiyoruz aşko. Kaçta kız terlikler?
kırk dokuz lira.
Arkadaşlar şu terlik bakın kırk dokuz lira değil mi?
Alsak mı ki? Ne yapsak bence?
İmroş. kırk dokuz T L çok uygun.
Olmaz.
Vallahi arkadaşlar şu pijama takımını kaç?
Ama fiyatlar değişiyor sonra.
yüz yirmi beş liraya aldım. Kız bu anam Trendyol'da iki yüz elli T L.
Yo aynen.
Kızlar birkaç tane daha eşofman var.
Arkası
Hemen BİM'e akın ediyorsunuz yani.
iki lira.
Tabii ya Rabbim.
Başka elli lira.
Cuma günü olduğu için güzel güzel ürünler gelmiş.
Ama bu oluyor.
Diğer terlikleri de göstereyim aşkım.
Şu
Çekilin bak. Açılın bakayım bir.
kırk iki lira.
Bak bir tane daha pijama takım vardı kızlar için, onu da göstereyim.
Evet, iki lira çok güzel.
Kızlar. Aşkolar. Üniversite gidecek olan kızlar. Alın alın.
Böyle kenarım yine bir bakayım.
Nasıl güzelmiş mesela, sen kendin alsana onu. Vallahi bak güzelmiş. Bedenin uygunsa al bence. Evet yumuşacık olur o.
Arkadaşlar. Kazak mı?
Bak şeysini de göstereyim. Bak ne kadar şey.
Kazım yurt o kadar sıcak ki baygınlık geçiriyor.
Bir şey olmaz anam. Sen onu ne yapacaksın?
Orada sıcaktan duramıyor bile.
Al giy koy şurayı. İmroş. Ne alırsan kar anam.
Giyilir esasında.
Bakayım hele vallahi nasıl güzel bak yemin ederim. <gasps> Ben kız olsam alırdım.
Diskonda olmuştur. <laughs>
<laughs> Biz kondo. Madonna. <laughs>
Wow.
Wow.
Cidden güzel. Piti piti.
Vallahi güzel bu. Ben şey alacağım şu pijama takımını. Arkadaşlar birazdan eve gittiğimde onu giyerim, gösteririm ben size. Çok güzel.
Kazım kartını al gel.
Ne?
Kartını al gel. Bu seksen, seksen liraymış.
Hayır ben senden geçeceğim, sana atacağım. Olur.
Bir paketine koyalım. Benim kartımda ne kadar var biliyor musun? üç yüz yetmiş beş harcadım ya.
Kaç?
beş yüz lira vardı.
Tamam.
Ne kaldı? yüz yirmi.
Yeter o bize.
Nasıl yok?
<laughs> Anam ne buluyor?
Arkadaşlar rengi nasıl?
Ne buluyorsa dolduruyor bu arkadaşlar.
Olay benim gibi bembeyaz.
Bakayım.
Kız benim kırmızı terliğim bunu buldum işte yeter.
Bak bayağı indirimde var. Ürünler de var. Bence şu mavi çok güzel.
Canım sence bu mu? Gel bakayım ben.
Göster canım.
Yoksa şu mu? Vallahi şu pembe olsaydı pembe alacağım.
Bence mavi. Neden mavi? Beyaz çok kirlenir. Mavi en azından bir sabit bir renk var.
Odada giyeceğim.
Bence bu mavi.
Sen de karttan giriyor karttan.
O beyazı koy canım sen.
Sanmıştım başlamamız.
Başladın mı? <laughs> Arkadaşlar ay, ay pardon BİM'den geldik. Aldıklarımızı gösterelim. Ee, yavaş yavaş işte üniversite alışverişlerini yapıyoruz. Arada böyle BİM'e gittiğimizde falan güzel bir şeyler varsa. Umay ne yapıyorsun?
Hayır. Benim bunlar. Vermeyeceğim sana. Hep birlikte bakalım aşkolar neler almışız. Ee, bir kızçeler terlik aldı. Ben terlik almadım çünkü zaten bir tane terlik aldım. Bir de orada alırım yani. Tabii ya Rabbim taşıyamam oradan buradan şuradan. Bu kimin aşko?
Esma'nın.
Esma kendine bir adet terlik almış arkadaşlar. Geçen pazarda da bir tane almıştı. Ee, yurtta biliyorsunuz iki, iki tane alması lazım. Ee, bu da sen kendin aldın değil mi Melisa? Bunu arkadaşlar Melisa kendine almış. Bu arada arkadaşlar BİM'de o kadar çok güzel ve uygun fiyata pijama takımları, terlikler falan var. Şu an hemen kasabadan beni izleyenler varsa hemen BİM'e akım ediyorsunuz bacım. Ee, bunlar var. Birkaç tane e, banyo lifi aldılar. Ben de bir yerde tabletimi şey aldım arkadaşlar. Kablo. Ee, şuradan senin de Melisa bu. Melisa kendine havlu almış arkadaşlar. Göstereyim mi?
Göster. Zaten kaldırıp poşete koyacağım.
Aynen.
Çok güzel arkadaşlar.
Ay ne yapıyorsun?
Büyük seksen lira yani. seksen liraya sadece onun saç havlusunu alamazsın.
Aynen. Bu hem saça ve el içinde kullanılabiliyor. Ben genellikle saç için kullanıyorum arkadaşlar. Kimisinin, kimisinin saçı uzun oluyor, kimisinin kısa oluyor.
Saç havlusu ya.
Mesela ben kısa olduğum için bu bana yet yetiyor yani. Ee, şöyle Melisa'nın bir adet saç havlusu. Umay ne yapıyorsun?
O da vücut havlusu.
Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı büyük yani. Bir de normal e, banyo havlusu var. Bunlar Melisa için yeterli bence. Çok da e, büyüğüne hiç gerek yok. Ee, öyle bacı ben bağlarsa. Zaten kendime pijama aldım.
Koyarım öyle poşete.
Olay bir pijama yani. Göstereyim hemen.
Ben hiç görmedim. Aç da bir bakayım. Kolları var mı?
Göstereyim kız. He. Kışın giyilir yani oralarda. Ordu'yu neyim kazanırsam tabii ya Rabbi.
Sıcak oluyor odalar.
Şöyle bir pijama aldım arkadaşlar kendime. Ee, bunun ikisi takım zaten arkadaşlar. Ee, kollusunu da göstereyim. Birazdan giyeyim arkadaşlar, size onu da göstereceğim. Şöyle bir kenara koyayım da.
Güzelmiş gerçekten.
Bu da çok güzel. Ee, ha bu da Esma'nın devamı arkadaşlar.
O da Esma'nın.
Şu havluyla birlikte takım aldık. Açmaya gerek yok. İkisinin boyutu da zaten aynı. Alışverişimiz bu kadar. Umay hanımlar, ne yapıyorsun? Geçen de kendime şu havluyu almıştım. Aşkolar gösterdim zaten. Ee, görmeyen takipçilerime göstereyim.
Onlar da büyük mü bunun kadar?
Ee, şunu kendime aldım. Şu Esma'ya aldım. Yani bakayım dur.
Büyükmüş bayağı.
E, aynı. Ya bu, bu daha büyük de yani. Ee, şey olarak daha iyi. Sanki bu kumaş olarak biraz daha iyi gibime geldi BİM'deki.
Açsana ona bir bakayım kumaşını merak ettim.
Dur bekle.
Bayağı büyük.
Bu da Esma. Bu da Esma'nın arkadaşlar. Kumaşlar şöyle dokunan şu. Ben şu e, aldıklarımı valizime koyayım da.
Şöyle bir şey.
Çünkü geçen e, vallahi şu şeyi nerede kız termosu benim?
O da kayboldu şimdi. Arkanda herhalde Kazım.
Anam ortalık karıştı. Şu termosu alalı bir ay oldu mu mesela? <laughs> Bir aydır herhalde dışarıda duruyor hala. Aşkım ya bana bir izin verir misin? Vlog çekiyorum. Vlog çekiyor muyuz? Vlog çekiyor muyuz? Çocuğun uykusu var ama benim. Uykun mu var?
Yoksa mı var?
Uykusu mu var senin? Ha? Dur bakalım otur. Al, al şunu. Aç.
Onu da ben götüreceğim.
Bu da Melisa'nın şeysi arkadaşlar. Matara mı ne haltsa artık.
Aslında ben o griyi almıştım. Kazım Bey de şunu aldıydık. O da ben de o, onu istedi. Ona verdim. Ben de pembe kullanacağım.
Ama ben pembeyi nasıl kullanayım ki ya?
Bir şey olmaz. Ne?
Pembeyi nasıl kullanayım?
Hayır.
Ya pembe rengini severim de yani. Bilmiyorum onu şu anda kullanamam.
Sahile mahile gidersek arkadaşlar içine termosa sıcak su koyup orada kahve falan içeriz diye aldım ben. Ya da Dicle ile falan Sude ile parkta şey çay kahve içeriz diye.
Anam bunu valiz neden açıyor kız ha?
Konuşamadım ya. İki lafı bir araya getiremedim.
Anam geçen tişört aldım. Dedim ki asla giymeyeceğim tişörtü.
Giydim mi?
Giydim hepsini, ne yapayım?
Ben o yüzden şimdiden almak istemiyorum.
Ya aşkım yani giyiliyor ki yani öyle olmuyor.
Bir şey diyeyim mi? En fazla üç tane tişört alsan yeter. Kış hemen geliyor.
Ben mi? Tişörtüm zaten var. Dört tane tişörtüm var.
Esma'ya da diyor mesela.
Dört tane pantolonum var arkadaşlar. Benim şu anlık eksiğim sivit alacağım. Ondan sonra mont alacağım.
Orada alıyorsun, merak etme. Ama iki tane falan alıp gitsen iyi olur.
Ee, evet evet. Mont alacağım arkadaşlar. Sivit alacağım. iki üç tane sivit almayı düşünüyorum. Mont alacağım. Ee, botu falan orada alırım. Hiç gerek yok buradan götürmeye. Öyle yani.
Ben götürüp giderim.
Bunları bu arada yıkarım ya sonra. Şu anlık şey için dursun da. Başka buraya koyacağım ne var aşkım?
Onu kimse denemiyor ki, onun nesini yıkayacaksın.
Neyi?
Ha oluyor.
Aşkım kimse denemeye alakalı. Bunlar senin nasıl üretiliyor haberin var mı? Yere fırlatılıyor bunlar hepsi.
Ha.
Kızlar şu şey giyeyim gösteriyorum hemen.
Ben hiç çıkamam.
Sen de arkasını prensesi göster.
Prensesi.
Ben şu şey giye durayım. Nasıl tatlı ya. Umay'ı Umay'ı
Şu da yirmi liraymış arkadaşlar. Birini Esma kullansın, birini de ben kullanayım. Şu terliklerde şöyle yakından göstereyim. kırk lira mıydı neydi herhalde.
Umay'ı uyutup gitmiştim de.
Şu da birden hediye miydi neydi?
He ben telefon aldığımda vatanda bana hediye vermişler.
Ay bu işte, o da hediye. Bunda Kazım. Tabletini mi bilgisayarını mı?
Kazım deyip durma valla seni boğacağım.
Kime?
Ay iyi oldum kızlar.
Şurada şey vardı da termos bulmak için kaldırdık.
Göster aşkım.
Vallahi bu kaç liraydı?
yüz yirmi beş lira aşkım.
Çok iyi vallahi.
Şunun ikisi sence? yüz yirmi beş lira.
Tek altındaki seksen liraya veriyorlar mesela.
Şu an birinde iki tane mi var? Bir tane daha kaldı herhalde.
Keşke onu da alsaydın.
Bakalım. Vallahi onu da alsaydık.
Niye almadın?
Çevirdik. Ne bileyim.
Bir diye almazdın.
Çok güzel anam. Eh! Nasıl olmuşum prensesim? Puanla bakalım. on üzerinden dokuz. Güzel olmuşsun değil mi? Bak şu an nasıl gülüyor bana. Ah! Nasıl olmuşum? Güzel olmuş muyum? Anam ama bu nasıl sıcak oldu kız? Dur hele. Çıkartayım ben.
Yani sen bir de Karadeniz'de olduğunu düşün bir de.
Hı.
Odalar yanıyor.
Ay.
Ben o yüzden kolla almak istemedim.
Daha büyük konuşmak istemiyorum aşkım. Belki K Y K çıkmaz, veremeyiz.
Çıkar. Çünkü orada bir sürü K Y K var.
Esma!
Sinop'ta yoktu, o yüzden çıkmadı sana Kazım. Biraz mantıklı düşün.
Dur kapat da ben şimdi Esma'ya gösterip geleyim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Haydi.
Arkadaşlar. Kendime şöyle yani as asla aşk kuşku falan değilim ama hoşuma gitti yani.
Aşkım. Gel gel.
Bunları kaldırayım da vallahi kaybolur bir diye bulamam.
Ee, hayır senden kaçıyorum. <laughs>
Arkadaşlar bir de şöyle bir terlik almıştım.
Şaşırdın mı?
Onu da size göstereyim böyle. İçinde de şey var işte. Var mı ihtiyacı.
Birkaç önemli şey. Aa, o terlik de çok güzel.
Bir de bunu almıştım. Bunu dışarıda giyerim büyük ihtimalle.
Hı hı.
Bu da bunlarla uyumlu diye bunu da banyoda giyerim. Çünkü arkadaşlar mesela dışarıda yemekhaneye falan gidip geliyoruz ya. O terlikle banyoya duş aldığımızda, banyoyu ıslattığımızda, yıkadığımızda yani o terlik kirleniyor.
Hı hı.
Banyoya tekrar girdiğimizde. Batıyor banyo yani.
Mesela kendine katırsa benim de katla bir şey koysan aşkım. Şu aldığımız de aldığımız deodorantları kullanalım ya üniversitede ta ora.
Bunları kaybolmadan.
Umay Hanım.
Ben hiç bu,
Ay nasıl hava geldi.
Ay sen ne yapıyorsun şeker?
bu arada ben hiç kokusunu beğenmedim onun.
Neyin?
Deodorant.
Bir kötüydü zaten. Ufuk da söylemişti bana onu alma.
Ama pudralı acıtmıyor adamı.
Onu alma diye de. Şu pijamayı iyi ki almışsın bana, nasıl iyi.
Ay. Şu ne ya, şu kahverengi? Esma Hanım'dan. Umay ne yapıyorsun aşkım?
Umay Hanım.
Ben kendilerimkini kaldırayım arkadaşlar.
Şımarık şey şımarık. Elinde bir şey var yırtıyor.
Şunlar da Esma'nın. Esma'ya da bir poşet bul Kazım.
Melisa şu bir şey. Ya, Hasan resmi mi? Bak kızım yırtıyor.
Anne.
Ne?
Nasıl eşofman da kırk lira bu da.
Alaydın.
Onu katla güzelce koy.
Nereden aldın bunları?
Benim de yüz liraya aldı Kazım bunu.
Ama takımlı bir şekilde yüz liraya aldım.
Hmm.
Altı üstü var.
Kolu da var. yüz yirmi beş lira anam, yanlış bilgilendirmeyelim. Ben üstünde sevdim bu arada.
O ne ya? Üstü mü o da?
Ee, bu da bu.
O da beyaz mı?
Ben de alacaktım da bilmiyorum ya.
İyiymiş.
Yurtta oldu giyemem.
Abbam, abbam gel.
Bam.
Gerek yok.
Gel aşkım.
Allah Allah.
Gel buraya. O da benim mesela.
Bim'de böyle şeyler mi satılıyor?
Yine açmış İmran abla.
Ha, kimse görmemiş mi?
Daha akşam yıkamış.
Yok sabahleyin satılıyor. Esma onu bir açsana, ön, ön yüzünü göstersene.
Kazım, Esma'nın Kazım Hasan kendine telefon.
Bakayım hele. Şu tarafı geçen Umay sizin makyaj malzemenizi birinizi yaymış üstüne.
Onun hiçbir şey yok ki burada.
Kışı ne yapıyor?
Değil mi? Çıkartmış.
Kışı ne yapıyor?
Ay.
Kazım orada ayran var, üstüne döker Kazım koş.
Ne örüyorsun?
Dolaptaki ayranı buraya mı getirdiniz?
Kim getirdi? Ta en köşedekini almaya çalışıyor. Nasıl?
Gel kız buraya. Bitli.
Prensesim.
Gel buraya.
Prensesim sen ne yapıyorsun aşkım? Bir şey ötüyor ya.
Bitli seni.
Öten ne onun sesini kapatın.
Ama yıldım ötüp duruyor o da. Geceleri de.
Şu ne ya Melisa şu?
Vallahi bu kulak Kazım gel köşede.
O şarj kablosu.
Arkadaşlar bunun vallahi bak kimse bilmez seksen liraya aldım.
Güzelmiş. Onu da nereden aldın?
Vallahi bilmiyorum. Bim'de Esma kendini aldı, ben de
İkisini.
İkisi seksen lirayı yetmiş dokuz lira.
kendim aldım. Şuna bak, ben bir sene kullanırım bunu.
Bak bak bakın arkadaşlar bak. Bak.
Bir diye almıyorum.
Yavrum evladım. Sen yamyam mısın
Kendim aldım.
Evet ya almadınız ya.
kızım?
Ne?
Evet.
Başka yoktu ki iki tane. İki
İki tane vardı.
Eve kim kalmış?
tane vardı ya.
Gel.
Var mıydı bir tane daha? Ay sen o pijama takımını alacaktın. Çok güzeldi.
Pembeydi.
Hii, anasının
Evet.
Civciv aldı.
kuzusu ciğerimin köşesi.
İmran abla dedi sabah kalmaz diye.
Yemenim nerede bu?
kırk lira mıydı?
Ne kırk lirası? kırk lira değildi.
Hii, anamın kuzu. Ben seni çok seviyorum hayatım benim.
Olsun.
Ben seni çok seviyorum aşkım bebeğim.
Keşke alsaydık yani.
Nasıl?
Bu havam açık.
Şu da Esma.
Kafamı örteyim ben yemeğimi. Esma, yemeğini getirsene başıma.
Termos şey yapmak için. Aa, kaldırdım onu.
Bak.
Kayboluyor arkadaşlar bizim evde. Vallahi şunu şuraya koydum saklamam.
Heye valizi o yüzden koyuyorum ya. Yarın o aldığım pantolon mesela şurada kahverengi pantolon var, ondan koysanım.
Ben de kendime pantolon alacağım. Bir tane.
O kim oldu Esma'nın? Pazardan aldın değil mi?
Bunu sen aldınız herhalde.
Evet, pazardan aldım. yüz yirmi liraya aldım onu.
Bu da babanın. Bu yüz yirmi lira mı? Keşke almasaydınız.
Ama olsun onu
Ama lazım oluyor.
Ay bunu siz kullanın.
büyük mü?
Esma kızar koş.
Ne yapacak ki havluyu? Valla ben bir tane havlu götürdüm, bir sene kullandım.
Kızar o.
Dursun alırım ya.
Prenses. Prenses. Ya ne yapıyorsun?
Her yeri kurtarıyor. Hasan nerede?
O da kendine kelliyi aldı gitti Yusuf şeye.
Neyse şurada kahverengi pantolon var, gitsene.
Reklam binası.
Hele ondan çabalıyor anneye terlikler ucuzmuş diye.
Biz gönderdik güzel evde.
Bu burnum. Umay Hanım.
Kazım ben de böyle bir pantolon istiyorum. Hani Kazım da kahverengi.
En sonlarda.
Bunu hiç giymiyorsun, ben görmüyorum şimdi.
Hiç giymedim ben onu.
Üniversitede giymek için mi?
Aç bakayım ben. Üniversitede giymek için.
Şöyle.
Bak şu pantolonumu aldım arkadaşlar. Kargo pantolon.
Ay bu acı.
Saçmalama.
Vallahi acı.
Hani? Acı.
Acı acı.
Ha ben de acı anladım.
Teşekkür.
Acer işte giymedim diyor ya.
Kapatıyorum Kazım.
<laughs> Kapat. Yarın da diğer e, beyaz kıyafetlerimi yıkarım arkadaşlar. Onları da kaldıracağım.
Yıkıyorum yıkıyorum.
Çünkü e, kirleniyor yani. Hiç gerek yok.
Yani bunu hemen Tamam mı kurban?
Tamam.
Ortada karşılama bir
Yok sabah yine bir şeyler koyacağım ama dursun yarın kaldırırım. Bir daha indir kaldır indir kaldır uğraşmak istemiyorum.
ıvır zıvır kaldı yani. Başka bir şey kalmadı bana.
Umay onu orada durutur mu?
İşte benim benim alacaklarım işte dediğim gibi sivit alacağım.
Benim makyaj malzemem yok. Bir de pantolonum yok. Alırsam da tişört kazak. O yok yani. Banyoydu, oydu, buydu şeylerim zaten yok. Bir de pijama alsam bana yeter.
Çünkü yorumlara atacağız.
<gasps> Melisa Melisa.
Dedim ya size o dölek durmaz diye bak kalktı valizi bu tarafa. Kız Umay. Şekerpare. Çekil bakayım. Gel buraya. Prenses.
<laughs>
Ya kurban olurum sana kuzum. Uykuyu alamadı ki hemen uyandı.
Ağrıya çarmara gidiyor.
Yakışıklılığına bak.
Ben bahçeye gittim ve bahçeye suladım geldim hemen uyandı. Çocuğun resmi bir hele bir.
Nasıl yakışıklı benim erkeğim.
Umay, Umay'a bakar mısın Allah aşkına arkadaşlar?
Şurası bir.
Umaycık. Pis, pis. Bak bakalım.
Kafama göre don vardı da X large'dı yirmi milyon.
yirmi mi? yirmi lira don alamadın mı?
X large.
Olsun.
İki tane kafam girer.
yirmi lira değildi anam. kırk liraydı.
Yok lan Ümran abla yirmi dedi diye.
Mesela ben, ben giyerdim, ben iflaş giyerim.
Anne sana da olmazdı. Ben alacaktım hatta Esma abla diyor.
Umaycığım, ne yapıyorsun canım?
Allah aşkına bu arada başlar için Mevlam yardım etsin inşallah.
Umay ne yapıyorsun?
Kız!
Arkadaşlar ben YouTube açmaya karar verdim.
<laughs> Bize değilsiydi.
Vallahi ben buradan gittiğim gün YouTube açacağım.
Melisa demiş koydu bir sen eksikti.
Hmm.
Hey.
Gereksiz var, kapatın gayrı.
<laughs>
<laughs>
Tekin küçük değil, bizim önümüzü kapatın.
Ya YouTube yap, önümüzü kapatmak değil. YouTube'u ka- yapamayan kapatsın ya. Sizlerle uğraşacağım ben.
İşte ondan bahsediyorum.
Sizin vizyonsuzluğunuz yüzünden YouTube şey etkileniyor, katalogları yani.
Beceremeyen çok adam var. Kız abi git anam.
Abi yapamıyorsan çık git yani YouTube'dan. Senle mi uğraşacak insanlar? Öf pöf yapıp durma burada. Değil mi Umay'cığım? Umay Hanım. <laughs> Evet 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 evet.
Yürüyüşümü düşünüyorum. Ben bir yurdumda sahilde bir kayfelerimi yudumlasaydım.
Şeysa şimdiden gidebilirsin, oturabilirsin yurduna.
Da.
Almıyorlar.
Daha biz yurdumuza yerleşecek mi? Daha bizim yurt çıkacak mı bana?
Ben herkese versin Rabbim inşallah.
Çıkar, bana çıktı sesleri çıkar.
Yurt çıkamazsa özel yurda gideceğim herhalde. Ne öreyim artık?
Yurt herkese çıkıyor, anlamıyor musun? Sadece kredi alan.
Çocukları eğlendirdiler kardeşi, Allah razı olsun.
Burs çıkmıyor. <gasps> Ya senin...
Kız. Spy düzgün asıl ya, ne yapıyorsun?
O ne kız o?
Dökmüşse dökmüş yani.
Ama
Sen neyi hayal alıyorsun?
Temizlenir, ne var?
ayran mı o? Ne o?
Yapma çocuğuma, dokunma.
Umay gel kuzum gel.
Bak uyarmayacağım seni bir daha.
Gel Umay, onlar seni sevmiyor aşkım. Ben seni seviyorum, gel.
Puh. Ap. Bak şimdi arkadaşlar. Ey!
Bak şimdi onu eline yağlayacak.
O yağları bize bez getir, bezi çabuk elini atacak, atacak. Anam kuzum.
Ben bunları sıcağın anında köpürterek yıkamadım mı? Abim de oraya kola dökmüş. Zaten hiç koridora yaptıklarından bahsetmiyorum.
Koridorlara birazcık e, tis yapılmış olabilir. <laughs>
Nasıl yapıldıysa anlamıyorum tam kapının önüne.
Umay hadi devril, yık yık yat.
Hasan sen
Umay artık ileride bu videolarını izler izler güler kendine.
Şey size... Siz Nur'a attıydım Kazım gülmekten öldü. Kazım bana bir gönderdi.
Kim?
Nur.
<laughs> Umay, Umay niye sinirlendin? Umay bak bakayım ben.
Hadi ben gidebilirim.
Bak sinirleniyor. Tamam git aşkım. Neyse can dostlarım, yarın kahvaltı yaparken görüşürüz. Haydi. Kız ortalığı neden? Ya şarj cihazını neden söküyorsun? Ortalığı yine niye dağıtıyorsun Umay sabahın köründe? Saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? yediyi on geçiyor şu an. Hayır, çok tehlikeli bu. Ver şunu. Çek elini. Bak bakalım bana. Kız. Bitli. Pis, pis. Hayır ya. Hadi git Melis ablanı uyandır hadi. Hadi git Melis ablanı uyandır. Uyandır Melis ablanı. <laughs> Gelincik yorganı. <laughs> Gelincikte bir gün. <laughs> Umay. Arkadaşlar şu an saat sekize on falan geçiyor. Umay'ı uyuttum. Umay genellikle böyle bir altı elli beş geçe, yedi. Ondan sonra böyle saatlerde geliyor. Ben çok yorgun oluyorum. Valla şu saçımın başımın haline bakar mısınız? Hala şu an uykusuzluktan ölüyorum. O kadar uyumama rağmen hala çok uykum var. Ee, Umay'ın uyuması için belirli şartlar var. Örneğin güzel bir, ilk önce güzel bir ninni açman lazım Umay'a. Ondan sonra ee, böyle kucağına alacaksın. Elini tutacaksın. Bazen böyle Umay hanımefendiler e, emziğini atmak isteyecek. Emziği düşürecek. Tekrar alacaksın. Tekrar düşürecek falan filan. Bayağı bir zorlayıcı bir e, uyuma şeysi var yani Umay'ın. Öyle çok seçici bir çocuktur. Mesela ninni kapansın. Ninni kapandığı an ağlamaya başlar arkadaşlar. Öyle bir hünerli bir çocuk diyebilirim yani size de. Öyle zar zor uyuttum yani Umay hanımefendileri de. Birkaç dakikada ben de uyuyayım da ondan sonra kalkacağım, kahvaltı yapacağız. Ee, Öyle normal kahvaltı vlogu çekecektim sizlere. Kahvaltı yapar, yaparken, hazırlarken falan filan. Artık yarına mı çekerim? Ne zaman çekerim bilmiyorum aşkım. Ne yapıyorsun kız?
Olmayacak.
Karagül diyor. <laughs> Ne yapıyorsun kız? Rabia.
Rabiye.
Rabia ne yapıyorsun? <laughs> Lan bu Karagül yedi yirmi dört canlı yayında gülmekten ölüyorum. Niye bu kadar komik insanlar var ya? Benim. Kimse benim gibi komik olamaz da neyse. Anyway.
Neyse.
Ee... <clears throat> Ne var?
İyi misin?
Aşkım ben kapatayım. Kendinize çok çok dikkat edin. Onur Atahan'ın mükemmel kanalına, ikonik kanalına, ikonik kanalına, tabii harf konuşmadım. İkonik kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, beni arkadaşlarına önermeni, annene, babana, çoluğuna, çocuğuna izletmeyi unutma hayatım. Tamam. Öpüyorum sizleri. Kendinize cici bakın. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Seyirler, kipsler, bonabiteler.